Herkese iyi günler. 14 Şubat 2024 Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Tüm sevenler, sevilenler, sevdiğini hissettirenler, sevildiğini hissettirenler gününüz kutlu olsun. Herkesin bol kazancı olsun. Güzel günler geçirelim. Güzel yeşil ekranlarımız gümbür gümbür devam etsin. Dün akşamdan bugüne neler gelişti, neler değişti? İlk önce ufaktan onlarla başlayalım. Akşamleyin dünkü gelen TÜFE verilerinin etkisiyle düşüşle kapatmıştık. Alttaki direncimizden destek almıştı. Tekrardan Nasdaq, Amerika, işte S&P, Dow Jones vesaire günü eksi kapatmasına rağmen biz biraz dişimizi gösterip ayrıştığımızı göstermek tabirini kullanmayacağım. Artık pek ayrıştığımız söylenemez ama biraz dişimizi göstererek yukarı doğru kendimizi atıp neredeyse güne başladığımız zaman yerlerden, rakamlardan günü kapatmıştık. Bugün saat 9, 8.45, 3 koy, 11.45, 12'ye doğru bir hareketle birlikte yaklaşık olarak 2000 dolara yakın kendimizi yukarı attık. Yukarı attık. Güzel bir şekilde attık. Hacimli bir şekilde attık. An itibariyle 8900, 9000 kümülatif volüm deltaları görüyorum Bookmap'te. Hacim giriyor, pozitifiz. Her şey güzel. Dün işte saatlik grafide açtığımda sizde burada bir ölü kedi sıçrayışı mı var ama her şeyimiz pozitif. Önümüzdeki günler hep pozitif, hep olumlu konuştum. Hiçbir olumsuzluk konuşmadım. Hani burada Bart'a döner miyiz? Ölü kedi sıçrayışı olur mu? Veya olabilecek şeyleri söylemek veya gördüğüm şeyleri söylemek zorundayım. Ama pozitifliğimizi söyledim. Balinaların satmadığını söyledim. Hatta binde bir, binde iki gibi bir rakamda aldıklarını söylemiştim. İzleyeceğiz ve göreceğiz. İzle ve gör politikasını yürüteceğiz demiştim. İzleyip gördük ve politikamızı <laughs> yürütüyoruz. Her şey çok güzel. Her şey doğru gidiyor. Nefis gidiyor. Yani Bitcoin'le beraber Ethereum da yukarı gidiyor. Dominans 0.40 olmasına rağmen yukarı doğru tekrar çizgiyi yoklamasına rağmen Ethereum'un da beraber yükselişinde altcoin'ler yani eksik gitmediler, öyle söyleyeyim. Yine 2 ile 5 arasında Bitcoin kadar hepsi yukarı doğru hareketlerine devam ediyorlar. Yani bir yatay matay konumuzda direkt olarak böyle yukarı kafaları atacağımıza inanıyorum. Şu an 51.700 ile arka taraftan Bookmap ve bir iki tane <laughs> Trade AGR çıldırmış halde bağırıp bağırıp duruyorlar. Güzel büyük alımlar geliyor.
12 saatlik grafide dün ben bir bilgisayarda ufak bir temizlik yaptım. Bu Clean Cleaner nasıl olduysa buradaki tüm verilerimi aldı gitti yani. Üzerinde hiçbir verim kalmadı. Burayı benim tekrar bir hazırlamam gerekecek ama işte bir MA50'yi direkt oturttum şuraya. MA50'nin üstü diyeceğim. Pozitifiz. Çizgilerimiz ortada zaten. Her şey burada kabak gibi gözüküyor. Yani bunu biraz hazırlayıp size göstermem lazım. Direkt bilgisayarı açtım ve ekranda <laughs> boşluk görünce biraz böyle afalladım ama pozisyonumuz güzel. Yukarı doğru devam ediyoruz zaten. Yani en son şeylerde hatırlayın, şunun üstündeyken buralara temas ettik. Bunun üstü pozitif dediğimiz andan itibaren yukarıya doğru şöyle %25 gittik. Aşağıya ETF'ten sonra indiğimizde 0.38 düzeltmesini spotta yaptı. Arkadaş dediğim andan itibaren yukarı %35 yukarıdayız. Yani bir yerlerden düzeltme yapacağız elbet ki. Ben tekrardan grafiği hazırladım. İnşallah akşama kadar hazırlarım bunu, bitiririm. Uzun sürmüyor zaten hazırlamam. Güzel şeyler duyacağız. Balinalarda durumumuz ne? Dün akşam kapattığımızda 40-21 falandı galiba. Binde 4, binde 5'lik bir balina alımı daha geldi ki şu en son alımlar ne derece işlenmiştir emin değilim. Tabii ilerleyen siz de takip edin, siz de bakın oraya. Yani şöyle baktığımızda 15 dakikalıkta ilk başta şöyle yapayım. Bir böyle yükseldik ve iğneler yukarıdan ayılar bastırıyor gibiydi ama tekrardan şu son bir saat içerisinde güzel alımlar geldi ve burayı dengeledik. Yani hala eğimini yukarı doğru olduğunu bize hissettirdi. Saatlik grafiğe baktığınızda zaten şöyle iki tane deli mum atıyoruz yukarı, sonra yatay iki tane deli mum atıyoruz yatay. Şu kötü verinin geldiği an güzel gidiyor. Her şey çok güzel gidiyor. Bir yerde düzeltme yapacağız elbette. Ama işte genele baktığımızda günlüğü açıyorum şu anda. Şöyle yaptım. Dehşet mumlarımız var. Günlükte bir haftadır deli gibi gidiyoruz. Haftalıkta zaten geçen haftanın kapanışında söyledim. İnanılmaz bir mum. Arkadan daha haftanın 3. günündeyiz. Onu egale eden bir mum geliyor ki hacmi de güzel geliyor. Yani gidiyoruz. Gidiyoruz. Yani şuradaki mumlar gibi düşünün. ATH'a doğru biz de yolumuzu alıyor muyuz acaba? Yani kimse FOMO'ya kapılsın, kimse işte hani gaza gelsin istemiyorum. Her zaman tedbirli olmak anlamında konuşuyorum. Her şeyi böyle kendimizi kollayacak şekilde konuşmaya, anlatmaya gayret ediyorum. Ama ne vardı? Yani bütün piyasayı ele geçiren bir Amerika. Madencileri aldı, onları aldı, bunları aldı, her şeyi aldı. Her şeyin düzgün gittiği bir Amerika'da, Amerika'nın ATH yaptığı bir seviyede şurası Yani ATH'ın üstündeler. Her yenisinde yeni bir ATH ekleyerek devam ediyorlar. Hani biz bu yola beraber çıkmıştık. Buralarda beraber ATH'ları yapmıştık. Beraber düştük. Beraber yükseliyorduk. Siz fazla gittiniz arkadaş. Siz buralarda biraz oyalanırken ya da yükselmenize devam edin. Bizim arada kapatacak bir farkımız var. Bitcoin dolu dizgin bu aradaki farkı kapatma anlamında yürüyor. Yani mantıken bakıyorsun arkadaşım ya. Ya iki tane işte bütün endeksleri üst üste koyuyorsun. Aa, her şeyin beraber gittiği yerde Bitcoin birazcık böyle belirsizlik içerisinde kalmış. İşte hani regülasyonlar, şunlar bunlar, SEC'in kararları vesaire bir tedirginlik vardı. Ama amcamlar malları topladılar. Şimdi de koşturuyoruz. Koşturuyoruz. Düzeltme olacak mıdır? Olacaktır. Elbet düzeltme olacak bir şekilde bir yerde. Ama bu anlarda biz kendimizi içeride tutmalıyız. Sonrasında alamıyorsunuz. Ha buradan düzeltecek, ha buradan düzeltecek derken Bitcoin gidiyor. O yüzden kademeli al, içeride ol, içeride ol. Düşüyorsa satarsın, stop loss kullan. Yüksek kaldıraçtan kaçın. Zaten deli gibi gidiyorlar. Bakar mısınız şuraya ya? 4, 3, 3, 3, 2, 6, 7, 8, 4, 5 aşağı doğru gidiyor. Bunlar büyükler. Ha, ya daha spekülatif olanlarda %10'lar, 20'ler vardır. O beni ilgilendirmiyor. Yani ben malımı kolay bir yerde kazanmıyorum. O yüzden kolay yerlerde de risk edemem. Kolay alıp kolay veremem. Özellikle hiç vermek istemem. Ayağımı bütçenize göre uzatın. Ben öyle yapıyorum. Kademeli alıyorum. Gerektiğinde kademeli karımı da satıp çıkıyorum. Dün bir ara satışlar zamanında bazı karlarımı aldım. Aa, baktım yürüyor, devam ediyor. Tekrar üstüne koydum. Girdim tekrar içeri. Hiçbir zararım yok. Niye? Niye girmeyeyim ki? Baktım düzeltmesini yaptı. Hani canlı yayındaydık o sırada, oyunlar vesaireler. Sesim gelmiştir. Birçoğunda %30, %40, %60, bazılarında %70 çok güzel kar olanlar vardı. %70'lerimi aldım. Ana paranın üstüne ekleyip tekrardan girdim. Bu kadar. Bu kadar. İçeride ol. Bir şekilde gerisini ayarlıyorsun. Evet. Fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Bugün güzel. Amerika açıldığında umarım daha da güzel haberler gelecek. Daha böyle hareketli şeyler görürüz. Amerika'da hani her şeyin düzgün olduğu yerde gelen bir tüfelerle o kadar da kafasını aşağı eğeceğini sanmıyorum. Toparlayacaktır. Bugün olmazsa yarın toparlar. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Sevdiklerinize sevdiğinizi hissettirin. Sevilenler siz de sevdiklerinize karşılığını hissettirin. Sevilmek ve sevmek güzel şey. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Özellikle bugün ekstra bir güzel olsun. Değil mi? Bir de sevgililer günü. Roz, Roz'a dikkat. Şuradan bir roz açayım. Ben Roz'la ilgili özel tabii bir durumum var. Hani çok da şey yapmak istemiyorum ama burada benim Oğlumun üniversite fonu var, <laughs> öyle söyleyeyim. Uzun vadeli olarak tuttuğum bir üniversite fonumuz var. Yani neredeyse maliyetlerim benim 36-38'lerde. Yani şuralardan, aşağılardan, diplerden maliyetim var. Gidiyoruz, her şey çok güzel. Trendin üstündeyiz vesaire. Bugün Sevgililer Günü, Rose günü. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.